Uy, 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 uy. Sen buradasın, sen buradasın. Evet, evet arkadaşlar, biz 3 aydan sonra ilk huzur çiftliğini ziyarete geldik. Bizim canlarımız hepsi burada. Siz beni çok mu özlediniz? Tamam, bekleyin. Bekleyin, ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim. Öyle oy ben Cano, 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 Cano. Bunlar benim canlarımdır ha. Evet arkadaşlar. Ahmet adam gel bunu aç.
Bir saniye abi, hemen aç.
Hele aç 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 aç. Bu canlara bakar mısınız? Tamam, ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim. Gel. Gel, gel. Çok mu özlediniz beni? Ay, ay. Gel, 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 gel. Gel buraya, gel, gel, gel. Şunu çeker misin? Tamam, tamam, tamam. Ben size yiyecek getirdim, size her şey getirdim. Tamam bebeklerim, bebeklerim, tamam, tamam. Gel buraya, gel, gel. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Size kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Bu dışarıdaydı ya. Uy, al gel, kendine gel. Gel, arabayı getir. Ne yapıyorsun?
İyidir Mehmet abi, sen nasılsın?
Sağ ol canım, iyi. Bunun üç ayağı var. Bir ayağı yoktur. Şunun da arka ayağı yok. Gel hele, gel, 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 gel. Sen iyisin. Mercan. Mercan sen iyisin. Cano iyisin. Gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Tamam, her şey yolunda. Küçücük, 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 sen iyisin. Uy, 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 uy. Tamam, geldim, geldim. Size bol yiyecek getirdim. Gel, ben size ne getirdim? Size kelle getirdim, paça getirdim. Size <laughs> bütün yiyecekleri getirmişim. Ahmet, şunu alalım. Şunu, şunu, şunu. Götür. Götür. Es, paçacı Esat Usta'nın onlara yiyecek göndermiş. Kendisine teşekkür ederim. Bu